Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'ye bir çağrı yaptı bundan 3 hafta önce ve bu çağrıyı 3 hafta boyunca da tekrarladı. Bir erken genel seçimin yapılabilmesi için mecliste 360 oyla en az kabul edilen bir yasanın geçmesi gerekiyor ve Cumhur İttifakı ancak 332 oya sahip ve böyle bir erken seçim düzenlemesinin yapılması durumunda da Erdoğan aday olabiliyor. Hem Sayın Kılıçdaroğlu hem Sayın Akşener daha önce yapmış oldukları açıklamalarda Erdoğan mağdur olmasın diye bu Erdoğan'ın eksik oylarını, 28 oyunu tamamlayacaklarını ve seçimlerin erkene alınmasını sağlayacaklarını, böylece de Erdoğan'ın aday olmasının önünü açacaklarını ifade etmişlerdi. Ancak biz Zafer Partisi olarak kendilerine görevlerinin anayasanın arkasından dolaşılmasına imkan vermemek ve anayasayı savunmak olduğunu hatırlattık. Bu hatırlatmamızı ısrarla her düzlemde ve tekrar tekrar dile getirdik. Şimdi her iki sayın lidere de teşekkür ediyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yapmış olduğu bir açıklamayla Sözcü Gazetesi'ne 360'ı tamamlayacak şekilde davranmayacaklarını ve oy vermeyeceklerini mecliste bir erken seçim yasasına ifade etmiş. Meral Akşener Hanım da yine yapmış olduğu veya yaptırmış olduğu açıklamalarla Lütfü Türkkan'a ve Turan Çömez'e 360'ı tamamlamayacaklarını İYİ Parti olarak da ifade etmiş. Böylece Türkiye'nin gündeminden iki şey kalkmış oldu. Bir, erken seçim. İki, Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasanın arkasından dolaşarak tekrar Cumhurbaşkanı adayı olması. Erdoğan dönemi sona ermiştir. Erdoğan bundan sonra ancak Yüksek Seçim Kurulu'nun anayasayı çiğnemesi durumunda aday olabilir. Hemen altını çizelim. Yüksek Seçim Kurulu anayasayı çiğneyerek Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığına izin verecek şekilde hukuka tecavüz ederse anayasayı çiğnemekten yargılanırlar. Şimdi Sayın Akşener'den ve Sayın Kılıçdaroğlu'ndan ricam şu. Lütfen daha cesur olun ve Yüksek Seçim Kurulu'nun anayasayı çiğneyecek hamleler yapması durumunda yargılanacaklarını net bir şekilde ifade edin. Hepinize saygılar sunuyorum.